Evet, motorumuzu güzelce söktük. Şimdi şanzımana geldik. Şanzımanı dağıtmadan yerinden alacağız. Arkadaşlar bunu toplamayı bilen var mı? Şanzıman gitti. Evet, gel. Eğer sizin de böyle şanzımanınız böyle dağıldıysa, elinizde kaldıysa bu şekilde, ben size şimdi bir dakikada toplamanın yolunu göstereceğim. Toplamanın yalnız, toplamanın değil. Arkadaşlar şimdi burada incecik bir tane pulumuz var. Bu birinci küçük dişlimiz. Küçük şanzıman, bu da büyük tarafımız. Dişlinin takıldığı yer. Bu da çıkıyor. Bunu da çıkartalım. Zaten diğer geri kalanları bunlar sabit. Bu da sabit. Bu da sabit. Burada dökülecek başka bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi dökülecek bir şey yok. İyice çekiyor musun ustacığım? Şimdi bu büyük dişlimizin takıldığı şanzıman. Burada zaten her şey bir yerli yerine. Yani buradaki şanzıman dişlisi gelip buraya olmaz. Hepsi metriktir. Bunun yeri buradaysa buradadır. Nerede düzgün çalışıyorsa oraya bakacağız önce. Biraz mantık yürütmek lazım ama artık bu video olduğu müddetçe sanırsam kimse zorluk çekmez diye düşünüyorum. Bakın bu da buradan buraya geçmiyor. Bunları falan hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Sonra vites aktarmalarını mecburen yapacağız. Nasıl olacak? Şimdi bu vites aktarmasını buraya yapmamız lazım. Şimdi bu şekilde koyarsak ne olur? Bakın çok ters oldu. Yani bu vites, bunu vites atmaya çalıştığı zaman gelip takılacağı bir yer olmadığı için bunu diğer tersine çevireceğiz. Bakacağız, tamam. Şimdi birinci adım doğruladık. İkinci adım zaten burada pul mul hiçbir şey yok. Bu dişi tarafındaki büyük şanzımandaki büyük dişlimiz. Bunun üzerinde de böyle incecik bir pulumuz var. Bunu da buraya geçiriyoruz. Bu pulların incelik ve sırası çok önemli. Çünkü pullar eğer değişik olursa, farklı bir pul olursa viteslerde sertlik veya viteslerde geçmeme problemi yaşayabiliriz arkadaşlar. Sonra büyük şanzımanda iki tane vites aktarma organı vardır. Birincisi burada taktık zaten yerinde. İkincisi de burada. Bakın bunu da bu şekilde takacağız ki birbirine oturması lazım. Vites atıldığı zaman bunlar birbirine geçecek ve vitesleri aktaracak. Bu şekilde yaptığımız zaman ne oluyor bakalım. Beraber deneyelim. Evet, bakın oturmuyor. Gördüğünüz üzere oturmuyor. Yani bu da bu şekilde. Bunu da taktıktan sonra bu alt taraf, yani şu göstereyim şurayı. Buraya giren tarafta gel böyle. Bu birinci vites dişlisi. Birinci vites dişlisinde içerisi derin tarafı içeriye buraya gelecek şekilde taktık. Yani baktık ki böyle boş oldu. Ne yapacağız? Burada iki tane burç var. İki tane burç çıkar. Bunlardan birinin içi kalınlığı ince, bir tanesi kalın. İnce olanı alacağız. Buraya koyacağız. Koymadan önce buranın her zaman bu şekilde ince bir pulu vardır. Ön tarafta. Bunlar metrik zaten yerine geçer. Başka türlüsü olmaz. Bunu da buraya koyduktan sonra burcu birinci vites dişimizi bu şekilde getirdik, yerine koyduk. Vites attığımız zaman içine oturuyor mu diye kontrol ediyoruz. Evet, vites attığımızda içine oturuyor. Demek ki doğru demektir. Sonra tekrar arka tarafında aynı kalınlıkta bir pul daha var. Arka tarafına da koyduktan sonra Son kalan burcumuzu yerine takıyoruz. Burcumuzu yerine taktıktan sonra kolçağa aktarma verecek olan şu dişli. Kolçak ve tasa aktarma verecek olan şu dişliyi de taktıktan sonra en son bir kalın ve büyük şu görmüş olduğunuz pulla bitiriyoruz. Büyük şanzımanımız tamam. Gelelim küçük şanzımana. Küçük şanzımanda dediğim gibi fazla dökülecek bir şey olmadığı için burada en önemli olan şey buradaki ince pul, yani şu tasın arkasındaki, tasın geçtiği büyük dişli ve bunun arkasındaki şu ince pul, birinci önemli olacak olan bu. Bu zaten buraya taktıktan sonra burada başka bir şey yok. Sonra şu dişli, aktarma organındaki şu dişli ve bunun içerisindeki pul. Önemli olan bu. Bu gözden kaçabilir veya bunu görmemiş olabiliriz. Bunu direkt takarsak bu şanzıman çalışacaktır. Fakat bakın göreceğiz şimdi, toplayacağım ben. Üzerinde tam olarak alabiliyor muyum ustacığım? Şuraya bak. Şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Buradaki boşluk olacaktır. Buradaki boşluk da viteslerde kendi kendine oynama hareketi. Şu şekilde oynadığı zaman vitesler takılabilir veya şanzıman köşeye denk gelip kırabilir. O yüzden bunu hiçbir zaman atlamayacağız. En önemli olan iki pullardan bir tanesi. Hatta buradakini unutsam bile böyle zarar vermez. Bak buradaki yuvalı, sekmanlı pul. Bunu bu şekilde buraya koyduğumuz zaman bunu da yine aynı bir şekilde burada zaten yuvası var. Bunu da bu şekilde getirdik. Vites aktarma organını çalıştırdık. Ve en son sabit olan dişimizi koyduk. En üstünde bir tane daha pul ve şanzımanımız tamam. Şanzımanımız tamam olduktan sonra artık şanzımanımız dağıldı, toplayamayız gibi düşüncelere kapılmayın. Toplarken de şu şekilde hızlıca göstereyim. Bu şekilde aldınız, birbirine koydunuz. Sağ elimde büyük, sol elimde küçük olan. Getir ustacığım yerine. Buradan yerine dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Evet, şanzımanımızı koyduk. Vites hilalleri takılı değilken asla dönmez. Döner, biraz kalır. Takıldı, takıldı, takıldı. Evet. Şimdi vites hilallerimize gelelim. Vites hilallerini takarken elimizde 3 tane vites hilali var. Bunlardan 2 tanesi büyük, geniş açılı, geniş ağızlı, bir tanesi küçük. Küçük olan her zaman küçük olandır. Zaten bunları takmaya çalıştığınız zaman takılmaz. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlara girmez. Bunlar büyük olanlar bunlardır. Küçük olan budur. Arasına hemen bakarsın şöyle girişine. Göster şöyle. Bunların açısı küçük, bunlarınki büyük. Şimdi bunları da elimize aldığımız zaman küçük olan tarafları içeri bakacak şekilde şanzımanın içeri tarafı bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Şanzımanın içeri tarafına kalın takmaya çalışırsak eğer, bu şekilde kalın takmaya çalışırsak olmayacaktır. Her zaman CG'ler için konuşuyorum. Her zaman bu vites hilalinden bir tanesi, iki tanesi bu şekilde takılırken göstereceğim. Bu şekilde, yani şu uzun burç tarafları üste gelecek şekilde takılırken bunun uzun burcu aşağı gelecek şekilde takılır. Hem de küçük taraf, küçük taraf içeri doğru, alttan buraya hemen yerine koydum. Vites topuyla oynayabilirsiniz.
İstediğiniz sağlam pozisyona getirin. Sonra ikinci olarak küçük. Yani küçük şanzıman tarafına bir tane takılıyor. Onu da getirdiğiniz yerine koydunuz. Ve üçüncü büyük şanzıman vites hilali. Bunu da yerine koyduktan sonra vites mili, vites hilallerinin milini bu şekilde böyle oynata oynata oturduk. Şu an oturdu. Bakın gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Vites kaçta? Yani şu an viteste böyle birkaç tane vites arttırırsanız çalışıp çalışmadığını veya bir sesin olup olmadığını çok rahat bir şekilde oynayacak. Çok rahat bir şekilde oynayacak. Böyle tırıltı, sırıltı hiçbir şey olmayacak. Bir de bir kolçak eğer oynarsanız kolçak yukarı çıkabilir. Eğer kolçak yukarı çıkarsa, yani çıkarsın sizin için. Bak şöyle bir ses yapar. Böyle ses geliyor mu bilmiyorum ama ses böyle cırıltı ses yapar. Onu hemen yerine oturtacaksınız. Ondan sonra bakacaksınız ses var mı diye. Baktınız yok. Çevirdiniz bir vites daha. Bir vites daha baktınız boşta şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi boşta. Ve ayrıca şu üçüncü vites dişlisi şurası. Vites boştayken dahi motor çalışırken sürekli çalıştığı için üçüncü vites dişlisi her zaman buradan arıza verir. Bu her zaman ya sıyrık olur ya karşı tarafa sıyrık olur veya kendisi sıyrık olur. Sürekli üçüncü vitesi yemesinin sebebi de budur. Motor boştayken dahi, bakın şu an boşta olmasına rağmen üçüncü vites dişlisi çalışmaya devam ediyor. En çok çalışan aktarma organı dişlisi olduğu için sürekli orası arıza verir. Evet. CG şanzıman toplama videomuz da bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ustacığım el salla.